Hoş geldiniz. Zaman hayır olsun.
Sabah hayır olsun.
Eskidän adetlerdän kalan bizim büük analardan, bobalardan karşılık bizim musaafirlerimizä biz götürer, göstereriz, ani sadecä sıcak ekmeklän, tuzlan biz karşılêêrız bizim paalı musaafirlerimizi.
Şimdi?
İkramlar. Şindi iyeceksiniz.
Tamam.
Sizi dä buyur, teklif ederim. Buyurun. Burada var üç kasaba. Komrat kasabası, Çadır kasabası hem Vulkaneş kasabası. Mumdan dökülmüş çiçeklär. Çok gözäl, çok yakıştı sizä. İnşallah
İnşallah.
Evleneceksiniz.
Gagauzya'ya geldik. Burada ilk önce antrenmanlarımızı yaptık. Buraya ulaştıktan sonra Kişinev'de bir havuzda çalışmalara başladık ve Spor Bakanlığı'ndan yetkililerle görüştük. Dalışla ilgili bilgiler aldık. Sonrasında Komrat Gölü'nde dalış yapmak üzere bölgeyi bir tespit edebilmek, öğrenebilmek için Gagauzya Özerk Bölgesi'ne geldik. Aynı zamanda burada tabii yerel televizyonlarla, basınla ve buranın yerel halkıyla bir araya geldik. Gerçekten bizi çok güzel ağırladılar. Dalışa çok iyi hazırladılar. Dalış sonrası da buranın ilk kadın başkanı Irina Vlah'la görüşmeler yapacağız. Sıfır atık dalışımızı anlatacağız. Biz de Türkiye'den onun davetiyle geldik ve Çevre Bakanlığımızın destekleriyle buradayız. Aynı zamanda Emine Erdoğan hanımefendi, biliyorsunuz, sıfır atık projesinin onun himayesinde ilerliyor. Irina Vlah hanımefendiye selamlarını iletti. O selamı da Türkiye'den Moldova'ya getirdik.